Sakin sakin dururken birden bir balık akınına denk düştük.
Ha.
Gördüğünüz gibi fırsat bulamadık. Böyle yerlere yaklaşık yani iki yüz tane falan balık var.
Daha fazladır. Daha fazladır.
Dilek Hanım daha fazladır diyor. Kıpırdayamıyoruz böyle ayaklarımızın altı. Şu anda istavritlerden geçilmiyor. Gördüğünüz gibi ayaktan ezilenler de var.
Daha deme öyle.
<laughs>
Hiçbirini ezmedik.
Ve şu anda Dilek Hanım toplamaya geçti.
Kürek lazım, kürek.
Kürekle diyor. Yaklaşık bir dakikalık çekimimiz hepinize hayırlı olsun.
Al Metin. Kürek sana.
Buyurun böyle bu vaziyette toplayabiliyoruz.
<laughs> Halimiz bu, böyleyiz yani şu anda.
Bir dakika.